Merhaba bayanlar, bugün size Eva sandalye kılıfının kullanımını göstereceğiz. Eva sandalye kılıfının kullanımı gayet basit. Şu şekilde giydiriyorsunuz. Yıkanabilme özelliği var Eva sandalye kılıfının. Leke tutmayan bir kumaş kullanıyoruz. Birinci sınıf scuba kumaş. Şu şekilde. Gayet pratik. Eski sandalyenizi yeniliyorsunuz. Yeni sandalyenizi koruyabilirsiniz bu kılıflar sayesinde. Eva sandalye kılıfı köşeli tüm modellerle uygundur. Pratik bir şekilde giydirebiliyorsunuz. Leke tutmayan bir kumaştır. evasandalyekılıfı.com adresinden renklerimize ulaşabilirsiniz. Hiçbir şekilde esneme yapmaz, tüylenme yapmaz, leke tutmayan bir kumaştır. Şu şekilde.